Acil bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyerek analize başlayalım arkadaşlar. Şimdi e, B T T ve W I N'de güzel bir iki hareket gördük. E, şimdi bu hareketleri yorumlayacağız. Yani şuradaki hareket çok büyük bir hareket değil arkadaşlar. Hani W I N'de yüzde otuzluk bir artış gözüküyor ama yüzde doksan düşmüş bir coin'de yüzde otuzluk hareket e, hiçbir şey. Yani şöyle bir baktığınız zaman daha net anlarsınız. Şimdi ta buralardan gelmiş, buralara inmişiz. Ee, şuradan geldiğimizi hadi varsayalım. Hani şuralarda girdiğimizi varsayalım. Buraya kadar düşmüşüz. Şu hareket çok da büyük bir hareket değil, açık net. Ama burada önemli olan nokta arkadaşlar bu hareketin büyüklüğünden ziyade işlevi önemli. Şimdi baktığımız zaman bu hareket bize ne getirdi? Bu hareketin bize getirdiği yer arkadaşlar şudur. bir. Yükselen dip. iki. Yükselen tepe. Yani burada ve ayrıca M A iki yüzün de üzerine atmamızı sağladı bu hareket. E şimdi baktığımız zaman e, bakalım günlükte ekstra bir şey yapmış mı? Günlükte de hala çok olumlu bir hareket yapmamış olsa da e, dediğimiz gibi trend dönüşlerinde e, dört saatliği baz alıyorum ben genelde ve şu an için burada kapatacak mumun şu e, sıfır yetmiş beş üzerinde kapatması halinde arkadaşlar, çok net söylüyorum bunu. E, bir trend dönüş sinyali, çok net bir trend dönüş sinyali almış olacağız B T T'de. Burayı takip etmemiz önemli. Yani şu an e, burası bir fake hareket olabilir mi? Evet, burası bir fake hareket olabilir. E, Bitcoin, Bitcoin çakılırsa tekrardan aşağı yönlü hareket edebilir mi? Evet, tekrardan aşağı yönlü hareket edebilir. E, umarım Bitcoin buradan çakılmaz, buradan yukarı yönlü hareket eder veya yatay hareket eder. E, B T T'nin e, burada oluşturduğu yükselen dip ve yükselen tepe formasyonunu bozmaz. Yani ciddi anlamda boşa gelmiş olur. Hani e, eğer Bitcoin buradan çakılırsa. Şimdi baktığımız zaman e, şu an sıfır nokta sıfır yetmiş beş bandı arkadaşlar bizim için muazzam kıymetli. E, neden? Hem burada bir direnç noktamız var, direnç destek noktamız. E, hem M A elli ve M A yüz bura üzerinde bulunuyor. Hem de arkadaşlar süper trendimizde yine hemen buranın üzerinde bulunuyor. Baktığınız zaman biz sıfır nokta çift sıfır yetmiş beş üzerine attığımız dünyada tekrardan yukarı yönlü yükseliş hareketlerini görebileceğimiz aşikar. Ama burada unutmamanız gereken bir husus var. Eğer çıkış fırsatı yakaladığınız zaman çıkmak için bence gayret etmelisiniz. Neden? Birçok insan terste kaldı yine B T T'de. Bu terste kalan insanlar ciddi anlamda hani uzun süredir bu terste kalma süreci devam ediyor. E şurada çıkmayıp da mesela buralarda giren insanlar daha çıkmadı mesela düşündüğümüzde. Hadi şura bir çıkış fırsatı verdi ama birçok insan da tekrardan buralardan alım yaptı. Hatta düştüğü yerden bile alan insanlar oldu. E baktığımız zaman buradaki insanlar fiyatın yükselmesiyle birlikte çıkmak isteyecekler ve fiyat baskılayabilir arkadaşlar. Çok bir fiyat baskılası, e, baskılaması bekliyor muyum? Açıkçası beklemiyorum e, Ciddi bir fiyat baskılaması. Ama özellikle bir sent bandından ciddi anlamda e, buranın üzerine kırdığımızda bir fiyat baskısı bekliyorum ben. E, bir sent bandına dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında B T T'de durum böyle. Hemen bir Wink'e bakalım. Yani şuradaki şuranın aşımı arkadaşlar benim için trend döndüğüne ikna edebilecek bir hareket olur. Ama Bitcoin hareketleri ciddi anlamda olumsuz etkileyebilir tekrardan. Hemen bir Win'e bakalım. Win. Win'de de gördüğünüz gibi aynı hareketi gördük arkadaşlar. Ee, alçalan tepeler ve alçalan dipler yapıyorduk. Bunu yükselen tepe, yükselen dip ve arkadaşlar şurada asıl önemli o sinyallerden bir tanesinde ayaklık süper trend buy vermeye başladı. Şimdi burada yapmamız gereken hareket ne olacak arkadaşlar? Hemen şu ortalamaların üzerine attığımız dünyada win içinde tekrardan e, olumlu sinyaller gelebilir. E, alım fırsatı mı peki bu B T T'de ve Win'deki hareket? Kesinlikle alım fırsatı değil arkadaşlar. E, sadece içeride kalan arkadaşlar için bir çıkış fırsatı verebilir. Gördüğünüz üzere uzun zamandır sat veriyorduk. Şurada bir e, al verdik ama Bitcoin hareketleri dediğim gibi bu hareketin tamamını bozabilir. İnşallah e, Bitcoin böyle yatay seyreder veya yukarı yönde hareket eder de biz buradaki hareketleri e, en azından trend dönüşü olduğunu görebiliriz. E, şöyle söyleyeyim. Ya kısa bir süre en azından böyle devam etse, hani birazcık yükselme fırsatı verse en azından sert düşüşlerde bu kadar etkilenmeyebilir. En azından tekrardan trend bozmayabilir. E, şu an için bir trend dönüş sinyal aldık mı? Evet, Win'de daha net bir e, sinyal aldık. Bakalım buradan nereye gider? E, şöyle bir baktığımda nereler bizim için sıkıntı yaratabilir? Şu bant arkadaşlar bizim için sıkıntı yaratabilir gibi duruyor buradan. Yani çift sıfır on sekiz ile çift sıfır yirmi arasında ciddi anlamda bir satış baskısıyla karşılaşabiliriz Win'de. Ondan sonra da e, çift sıfır bakalım nerelerden yiyebiliriz. Çift sıfır yirmi yedi bandından da arkadaşlar bir satış baskısı görebiliriz. Yani bu bantları arkadaşlar ciddi anlamda iyi takip etmek gerekiyor. E, buralardan satış baskısıyla karşılaşabilir Win'de. Yani şu an şu ortalamaların üzerine atmamız durumunda e, olumsuz hiçbir durum kalmıyor arkadaşlar. Yani şuranın üzerine atmamız durumunda e, win içinde her şey çok olumlu. O da nerede? E, çift sıfır on üç bandında bulunuyor arkadaşlar. Yani tekrardan çıkış fırsatı vermesi için. Evet, yön yukarı yönlü mü? Yön yukarı yönlü. Ee, ne olmuş oluyor biliyor musunuz? Yani alsatçıysanız eğer ki ben alsat yapmıyorum bu dönemde dediğim gibi e, bir alım fırsatı o şekilde olur. Yani hani günlük alsat yapıyorsanız ki e, burada da satacağınız lokasyonları iyi belirlemeniz lazım. E, şöyle bir Diğer türlü ne veriyor bakalım. Yani burada alım satım lokasyonlarını iyi belirlemeniz lazım. Kendiniz analiz yapabiliyor olmanız gerekiyor arkadaşlar al satlarda. Şu an için bu çok kritik bir lokasyonda. Yani durum bu arkadaşlar. Hmm. Bir de şuna bakalım. Yani sıfır yirmi bandı arka, e, çift sıfır yirmi bandı arkadaşlar bizim için kıymetli. Burayı iyi takip edin. E, bir altı yüz on sekizde orada bulunuyor. Başka? Yani şu an için olumluyum. İnşallah buradan yükseliş devam eder. Yani Bitcoin ters bir hareket yaparsa e, yani şu hareket çok boşa gitmiş olacak. Umarım Bitcoin ters bir hareket yapmaz. En azından bir yükseliş trendine geçer buradan ve şey şurada bir çanak oluşturacak. Bu çanakla birlikte yukarı yönde hedeflenecektir arkadaşlar. Burada oluşacak satış baskılarına arkadaşlar dikkat etmeniz şart bakın. Eğer bir çıkış fırsatı yakalarsam ben de ben çıkarım mesela içeride param olmuş olsaydı. Net söylüyorum. Hani ya işte acaba buradan gider mi? üç dört kat para kazanır mıyız? Ben bunu düşünmem arkadaşlar. Açık net şimdi ne zaman yaptım? Mesela ne zamandan beri düşüyor? Hop. Şimdi buradan beri düşüyor. Bir önceki seviyesine göre hala çok iyi bir yerde aslında. Ama çok yükselmiş bir coin. Yani şöyle bir baktığımızda bak. Mesela nereden tutalım? Şubat ayından tutabileceğim mi? Şu anki bulunduğu seviyeye bir Şubat ayından tutalım mesela. Nereye götürecek bizi? Niye bu kadar kastı ki? Hı. Şimdi şöyle alalım. Şubat ayında bak en dipten de almıyoruz. Yani en dipten almadığımız halde arkadaşlar on bir kat yapmış durumda. Bak en dipten almadığımız halde. Yani ciddi anlamda çok yükselmiş coinler arkadaşlar. Risk barındırıyor. Ee, dediğim gibi hani şimdi buradan nereye giderse gitsin bu coin arkadaşlar. Açık net söylüyorum. Bu sezon bittikten sonra win hakkında e, çok konuşulmuş. Ciddi anlamda e, bu aya damga vurmuş coinlerden bir tanesi olarak akılda kalacak. Siz ne kadar içeride kalırsanız kalın. B T T'de, Holo'da, Win'de ciddi anlamda bu boğada e, adından da söz ettirmiş. E, hani insanların vay be ne hareketler yaptı diyerek övgüyle bahsedecek coinler olacak. Siz bakmış olsanız da.
Şimdi o yüzden buralar alım lokasyonu değil arkadaşlar. Yani terste bıraksa bile ee, adından çok söz ettirecek bir coin oldu. Yani baktığın zaman yaptığı hareketler yüz katlık hareket yapmış coin. E yani şimdi sizin burada almanız ne kadar mantıklı olur, değil mi? Ama içeride kalan arkadaşlar için evet bir çıkış fırsatı. Yani tutup da sen buraya kadar satmadıysan e şu hareketleri görüp satman çok mantıksız olacak. Ya baktığımız zaman Fibonacci hedeflerinin yirmi sentler olduğunu görüyoruz. Buralara geldiğinde ciddi anlamda bir satış baskısıyla karşılaşabileceğini söylüyorum. on sekiz yirmi sent arasında ciddi, dikkatli takip edin arkadaşlar. Eğer beni kurtarıyor olursa on sekiz yirmi sent mesela içeride param olmuş olsa ben çıkardım. Net. Yani şöyle bir bakalım, başka da bir şey söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Diğer coinlerde herhangi bir sıkıntı yok zaten. Bitcoin'e bakalım bir de. Yani Bitcoin'de arkadaşlar şu an için verdiğimiz seviyelerin hala altında. Ee, buraya hala bir retest hareketi yapmış değiliz. elli üç bin bandına tekrardan bir iğne atmasını bekliyorum dedim ama elli üç bandına da iğne atmaya bir niyeti yok gibi. Bakalım ne olacak. Yani şu mum yeşile gidebilir tekrardan. Buraya iğne atıp buradan aşağı yönlü hareket edebilir mi? Evet, edebilir. Umarım bu hareketi yapmaz. Dediğim gibi B T T Win'in de trendini bozmuş olur arkadaşlar bu hareketleri yaparsa. Evet arkadaşlar, durumlar böyle. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.